Avrupa Uzay Ajansı, geçtiğimiz aylarda fırlattığı Öklid isimli uzay teleskobundan gelen ilk renkli görüntüleri paylaştı. Yetkililer, uzay fotoğraflarında ilk kez bu denli ayrıntı seviyesine ulaşıldığını söylüyorlar. Avrupa Uzay Ajansı, geçtiğimiz Temmuz ayında Öklid ismini verdiği uzay teleskobunu, SpaceX aracılığıyla uzaya göndermişti. Bir süre önce çalışmalara başlayan teleskop, şimdi ise büyük bir işe imza attı. ESA, Öklid'den gelen ilk tam renkli görüntüleri paylaştı. ESA, konuyla ilgili açıklamalarında oldukça iddialı bir çıkış yaptı. Geçmişte hiçbir uzay teleskobunun bu kadar geniş bir alanda, bu kadar net görüntülere ulaşamadığını söyleyen yetkililer, ilk kez evrenin bu kadar uzak noktalarına ulaşıldığını belirttiler. Eğer Öklid'in başarılı çalışmaları devam ederse evrenin en geniş kapsamlı 3 boyutlu haritasının hazırlanması mümkün olacak. Bu görüntü, Perseus olarak da bilinen kahraman kümesinin detaylı bir görüntüsünü sunuyor. Görselin ön planında 1000 adet gökada, arka planında ise 100.000'den fazla gökada bulunuyor. ESA, bu görüntünün devrim niteliğinde olduğunu çünkü daha önce böyle bir detay seviyesine ulaşılamadığını açıkladı. Şunu da belirtmekte fayda var, Dünyadan 240 milyon ışık yılı uzakta bulunan Perseus, bilinen evrenin en büyük oluşumlarından bir tanesi. İlk kez 1895 yılında keşfedilen IC342 isimli sarmal galaksi de Öklid'in görüntülediği yerler arasında bulunuyor. Bu sarmak galaksinin dünyaya olan uzaklığının 10,7 milyon ışık yılı olduğunu belirtelim. Gezegenimizden 1,6 milyon ışık yılı uzakta olan NGC 6822 isimli galaksi, uzay bilimciler için kritik önem arz ediyor. Zira bu galaksi, düzensiz bir yapıya sahip ve bizim de içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinin temellerinin anlaşılmasına yardımcı olacak. Bu görselde ise NGC 6397 isimli küresel yıldız kümesini görüyorsunuz. Bu yıldız kümesi, bizden sadece 7800 ışık yılı uzakta ve en yakın yıldız kümelerinden bir tanesi. Burada yüz binlerce yıldızın bulunduğundan bahseden ESA, Öklid'den başka hiçbir teleskobun, NGC 6397'nin tamamını gözlemleyemeyeceğini ifade etti. Dünyadan 1500 ışık yılı uzakta bulunan Atbaşı bulutsusu, bilinen evrenin en etkileyici yapılarından bir tanesi. Öklid'in çektiği fotoğraf, bulutsudaki kahverengi cüceler ile bebek yıldızları gözler önüne seriyor. ESA uzmanlarına göre Öklid'in çektiği fotoğraf, Jüpiter kadar kütlesi olan ancak daha önce tespit edilmemiş gezegenlerin bulunmasını sağlayacak. 6 yıl boyunca kesintisiz bir biçimde kullanılması planlanan Öklid, bu haliyle bir tam olarak çalışmıyor. ESA'ya göre teleskop, henüz son ince ayarların yapıldığı aşamada ve 2024 yılı itibarıyla tam manasıyla çalışacak. Araştırmacılar, Öklid'den elde ettikleri bilgiler ışığında evrenin doğasını anlayıp, karanlık madde ile karanlık enerji hakkında detaylı bilgi sahibi olacaklar.